Bu videolar internette tıklanma rekorları kırıyor. Herkesi kahkahalara boğan görüntüleri sizlerle paylaşalım istedik ve bakın ortaya neler çıktı neler. Bu hayvanlar bir alem. İşte senkronik kediler. Aralarındaki uyum o kadar mükemmel ki çalan müziğe hep birlikte ritim tutuyorlar sanki. Yani bir gösteri grubu kursalar çok para, pardon, çok ciğer kazanırlar. Of of! Bu dünyanın derdi tasası biter mi? Bizler için belki bitmez ama bu tatlı kurbağa için de bitmez görünüyor. Kim bilir ne derdi var? Belki de kaç sinek kaçırdığını düşünüyor oturmuş kara kara.
Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok. Öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu?
Bir mahcup, bir utangaç ki sormayın gitsin. Sahibinin verdiği pirinç tanelerini utana sıkıla yiyen bu tatlı lemurun bakışları, gözleri öylesine tatlı ki.
And me. And I waste the day away, dreaming dreams like these of you and me. I would have wasted all my days in a dream.
Gangnam Style belki de eskidi ama bizim tatlı köpeğimiz için hala modası geçmiş değil. O Gangnam Style dansını yaşatmaya kararlı. Şu hareketlere baksanıza. Efendim bu ne kibarlık böyle? Hırçınını, sevimlisini, kavgacısını gördük de kibarını ilk kez görüyoruz. Bu tatlı kedi tabağından yemek yerken nezaketten incelip de kopacak baksanıza. Tembellikte sınır tanımayan bir kedi. Belki de bu tarz temizlenme hem işine geliyor hem de hoşuna gidiyor. Yatmış öylece yere, oh keyifler kebap, elektrik süpürgesinin tadını çıkarıyor.
Günümü gün ediyorum, sefam olsun. Oho!
Hayatımı yaşıyorum, yaşıyorum. Oho!
Böyle voleybolcu görülmedi. Sahibiyle karşılıklı voleybol oynayan bu tatlı köpek tam 32 pası birden karşılamayı başarıyor. Şu hayvanlar gerçekten bir alem. İşte piyanist bir köpek. Hem çalıyor hem söylüyor. Bir de kafa hareketleri bizi bizden aldı. Yok böyle bir yetenek.